iki bin yirmi iki yılı aslında bizim için özellikle havza açısından, yağışlar açısından iyi bir yıl olarak başladı. Umarım bu şekilde devam eder. Kar şeklinde düşen yağışlar önümüzdeki yaz sezonu boyunca da başta barajların ihtiyaç duyduğu su ve Van Gölü'nün özellikle son yıllarda sürekli seviye kaybeden Van Gölü'nün su seviyesini de belki olumlu yönde etkileyecek ama şunu beklemeyelim. Yani düşen yağışların Van Gölü'nü tekrardan yükselteceğini, seviyesinin işte o geriye gidişlerin tekrar telafi edileceği şeklinde bir yanılgıya düşülmesin. Çünkü e, havzada gerçekleşen buharlaşma düşen yağıştan çok daha fazla. Artık geçmişte e, alışık olduğumuz ya da işte şu mevsimde yağışlar başlayacak, şu mevsimde sıcaklıklar gelecek ya da bu aylarda şeklindeki ifadeler artık e, anlamını yitiriyor. Niye? Çünkü iklim değişti ve öngörülemez birçok şey karşımıza çıkacak. Bugün yağış olarak karşımıza çıkan, kar, kar yağışı olarak karşımıza çıkan şey yazın belki çok ciddi bir kuraklıkla sonuçlanabilir. Ya da belki bahar aylarında çok daha ciddi sağanaklarla karşılaşabiliriz. Aslında bunların tamamı iklim değişikliğinin bir sonucu. Kaldı ki iki bin yirmi bir yılı bize bunu çok iyi gösterdi. Dünya giderek ısınıyor. Bu ısınmaya bağlı olarak sıcaklıklardaki o hani bir iki derecelik artış var ya, ne olur şeklinde yaklaşanlar var. Hayır, o bir iki derecelik değişiklik iklimde ekstremlere neden olur. Yani aşırı sıcaklıkların görülmesine, aşırı yağışların, aşırı soğukların görülmesine neden olur. Dolayısıyla bütün, bütün bunlar e, olumlu şeyler değil. Tabii ki olumsuz olarak ifade edebileceğimiz şeyler. Havza da bunların nasibini alıyor. Geleceğe ilişkin artık e, yağışla, sıcaklıkla, işte seviye, su kayıplarıyla ilgili öngörüler yeniden tanımlanacak, yeniden e, belki e, Literatüre geçecek, geçecek şekilde izah edilecek. Van Gölü için çekilme durmayacak. Van Gölü'ndeki çekilme geriye doğru o hareket devam edecek. Çünkü bu yağış bizi aldatmasın. Bu yağış e, Van Gölü'ndeki seviye değişimini pozitif yönde etkilediğini gösteren henüz bir bulgu yok. Ama şunu biliyoruz. Yani dünya daha da ısınıyor. Daha da ısınmanın karşılığı daha fazla buharlaşmadır. Dolayısıyla Van Gölü bu buharlaşmadan nasibini alacak. Göl seviyesi giderek çekilecek ama bu çekilmenin hızı sadece yavaşlamış olacak. Bu yıl düşen bu yağışlar belki buna neden olacak. Daha fazlasına değil. Yani gölde radikal bir değişiklik beklemiyoruz. Yani bu yağmur suları, şey kar suları göldeki seviye artışlarına neden olmaz. Bunun olabilmesi için uzun yıllar bu şekilde kar yağışlarının daha yüksek oranlarda düşmesi, yağmurun daha yüksek oranda düşmesi, ısınmanın da nispeten azalması gerekiyor. E buna ilişkin bir bulgumuz var mı? Hayır. İklim değişikliği zaten bunları elimizden alıyor. Bunu ölçmek artık eskisi gibi e, daha kolay değil. Oldukça zor. Çok ciddi araştırmaların, çalışmaların yapılması gerekiyor. Bütün bunlara ilişkin somut bulgular ortaya koymak için.
Düzenlemer.